Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü video çok önemli çünkü bildiğiniz gibi yeni bir açıklama geldi. Okullar ilk üç hafta online eğitim olacak ve kim bilir belki bu süre uzar ve uzun bir süre evde kalmanız gerekebilir. O yüzden bu videoyu mutlaka izleyin. Sizin için çok önemli bilgiler vereceğim. Kendim ne yaptığımı açıklayacağım. Konu tekrarlarını nasıl yaptığımı açıklayacağım. Testi nasıl çözdüğümü açıklayacağım ve bir günümün nasıl geçtiğini açıklayacağım. Umarım beğenirsiniz. Evet, bir günümün nasıl geçtiğiyle başlayayım. Öncelikle yatma saati ve uyanma saati ile ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Ben okul zamanı da, online eğitim zamanı da hep on bir buçuk on iki civarı gibi yattım. Ve uyanma saatim de hep yedi buçuk gibi oldu. Bu saati korumak benim için önemliydi online eğitim zamanında da. Çünkü o saatte yatıp o saatte kalkmaya alışmıştım ve benim günde, güne daha zinde başlamama, bu tempoyu bütün günler devam ettirmeme fayda sağlıyordu. Hem okul varmış gibi de bir şey için çalışmaya başlıyormuş gibi de hissediyordum ve bu duygularla uyanıyordum. Güne böyle başlıyordum, bu güzel oluyordu. Ben biraz günde ne kadar ders çalıştığımı, konu tekrarlarını falan alacağım şimdi. Uyandıktan sonra ilk ben bir saat bir konu çalışması yapıyordum. Bir konuyu baştan da başlayabiliyordum veya bazen tekrar da yapıyordum. Bu bir saatten sonra ben bir kahvaltı ediyordum. Kahvaltıda işte bir kahvaltıyla beraber bir mola geçtikten sonra dört saatlik bir çalışma sürem vardı. Şimdi bu sürede ne yaptığımı size söyleyeyim. Bu dört saatlik çalışma süremde ben ilk bir Türkçeden deneme oluyordum her gün. Çünkü konularım bitmişti, onu da söyleyeyim size. Türkçeden deneme olduktan sonra istersem diğer derslerden de test çözebiliyordum ya da direkt konunun başına oturabiliyordum. Kitapları açıyordum ve direkt konu çalışıyordum. Konu çalışırken de önemli olan bir yere oturup o konuyu güzelce çalışmak. Hani ayakta çalışıp do- dolanmayı sevenler de olabilir. Ama ben oturuyordum masanın karşısına, kitabımı açıyordum ve oradan okuyarak, altını çizmem gereken yerlerin altını çizerek, fosforlayarak, post-it yapıştırarak ben o sayfaları, o kitapları çalışıyordum. Ve konu bende oturana kadar, o konuyu anlayana kadar okuyordum ve ezberliyordum. Evet, dört saatlik periyodum böyle geçiyordu. Pandemi sürecinin ortalarına kadar, böyle sınav tekrar bizde geri alınıncaya kadar ben evde her gün spor da yapıyordum, günde iki kere. Şöyle, ben öğle yemeğinden önce bir yirmi dakika, yarım saat bir spor yapıyordum. Biraz hem enerji harcamak için, biraz da spor yaptıktan sonra beynimiz açılıyor. Bunun için ben spor yapıyordum yarım saat. Ondan sonra öğle yemeği yiyordum. Öğle yemeğiyle karışık bir mola verdikten sonra Benim yine dört saatlik bir çalışma periyodum başlıyordu. Bu çalışma periyodunda yani genelde yüzde doksan beş diyeyim size konu çalışıyordum. Çünkü bu saatte benim asıl zihnim açık oluyordu. Bu zihnimin açık olmasından da yararlanıp konuları aklıma oturtuyordum. Ve bizde konu anlatımları da oluyordu, online dersler oluyordu. Ama ben bunlara çok katılmadım çünkü ben zaten konuları biliyordum. Çünkü bizde ikinci dönem konuları zaten kalktı ve ilk dönem konularını ve önceki senenin konularını zaten ben çalışmıştım hepsinin sosyal dışında. O yüzden ben bu online derslere nadiren katıldım. Daha çok kendim çalıştım. Sizin okulunuz da böyle bir online ders yapar mı, yapmaz mı bilmiyorum. Ama o derslere de katılabilirsiniz konuları bilmiyorsanız. Ama kendiniz çalışmak da bir yöntem olabilir. Onu videonun ileri kısımlarında da biraz anlatabilirim. Bu dört saatlik çalışma periyodundan sonra ise, yani arada molalar veriyordum tabi. Bu periyottan sonra yine akşam yemeği yiyordum. Saat altı gibi yiyordum yine. Öğünlerim aslında benim, hani size söyledim şimdi. Öğünlerim benim belirli saatlerde oluyordu. Yani günlük rutin şeklinde oluyordu. Hani öğünümü her gün değişik bir saatte yemiyordum. Ben de her şey planlıydı ve pl- bu plana uyarak ilerlemeye çalışıyordum. Akşam yemeğinde ki molamı biraz hani uzun tutuyordum kendimce. O uzunluk kişiden kişiye göre de değişebilir. Ben de aslında günden güne de değişiyordu. Çünkü her gün farklı bir şekilde yorgunluk oluyordu üzerimde. O yorgunluğa göre hani kendimi biraz daha iyi hissedinceye kadar mola veriyordum. Sonra o saatten sonra üç saat çalışıyordum toplam zaten. O üç saatte de biraz test ağırlıklı gidiyordum. Çünkü o saatlerde konu çalışmak için çok bir kafa kalmıyordu bende açıkçası. Ee, ve o saatlerde o gün çalıştığım konulardan test çözüyordum. Böylelikle hem konu bende oturmuş oluyordu, hem farklı soru tipleri görüyordum. Belki sorulardan birkaç bilgi de öğreniyordum. Bana faydalı oluyordu böyle. Zaten önceki videolarda da söylemiştim. Pandemi sürecinde evde günlük çalışma sürem on iki saatti. Şimdi anlattığım gün içindeki saatleri de toplayınca on iki saati bulursunuz kendinizde. Akşam kendime mola için biraz daha fazla süre kalıyordu. Bunun sebebi de akşam biraz daha dinlenmeye ihtiyaç duymam. Çünkü bütün günün yorgunluğu akşama geliyor. Akşam da o yüzden çalışırken çok verim alamıyorum. O yüzden söylediğim gibi ben günün çalışma saatinin büyük bir kısmını daha erken saatlere yığdım. Çünkü zihin daha açık oluyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Konular sizin aklınıza daha iyi oturur. Evet, şimdi gelelim konu çalışmalarını nasıl yapacağız? Konu çalışmaları gerçekten önemli bir şey. Çünkü normalde biz hep okulda ya da başka bir yerde bize birinin konuyu anlatmasına alışığız. Ve o sırada hani istediğimiz gibi soru da soruyoruz. Ama evde çalışırken durum farklı. Bu okuldan okula da değişiyor. Bazı okullar mesela online dersler yapıyor. Burada kişinin soru sorma imkanı falan oluyor. Konuyu yine okul demiş gibi biraz işleyebiliyor. Ama kimilerinin okulu böyle bir şey yapmıyor.
Bu durumda da birçok farklı yol var aslında. İnternette konu anlatımı yapan YouTube kanalları var. Mesela Tonguç bunlardan bir tanesi. Benim hocam bunlardan bir tanesi. Ben bunlara bakıyordum ara sıra. Onun dışında internette sadece konu anlatımı ve hani test olan üye olabileceğiniz siteler var. Bunun E B A için de bir tane vardı sanırım. Ben çok bakmadım ama siz onu araştırırsanız eminim güzel bir sonuç bulursunuz. Ama benim asıl yaptığım şeyi söyleyeyim size. Ben özet kitaplarımdan ve defterlerimden okuyordum konuyu ve okuyarak çalışıyordum yani ben. Dinleyerek değil, okuyarak. Benim herhalde görsel hafızam daha iyi çünkü okuyunca ve şekillere bakınca aklımda kalıyordu. Bazen okurken şunu da yapıyordum. Yüksek sesle okuyordum. Bunu niye yapıyordum? Şöyle düşünüyordum ben çünkü. Yüksek sesle okursam ağzımdan hani çıkan sesi kulağımda da işitirim. Belki işitsel hafızam da çalışır diye düşünüyordum. Belki de bunun olumlu bir etkisi olmuştur. Siz de deneyebilirsiniz. Belki faydasını görürsünüz. Konuyu okuduktan sonra özet çıkarmak kişiye kalmış ama ben özet çok çıkarmıyordum. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında özet çıkardım. Ben niye özet çıkarmıyordum? Çünkü ben zaten önemli yerleri fosforluyordum ve onları bana bir daha yazmak vakit kaybıymış gibi geliyordu. Ama özetle daha iyi anlayan arkadaşlar da var. Hem elinizde özetler bilgi olarak hani bir topluluk halinde durmuş oluyor. Onun da artı yanları var. Bu kendi çalışma stilinizin bu şu ana kadar nasıl şekillendiğine bağlı. Benim çalışma stilim bu yöndeydi. Sizinki farklı olabilir. Ona göre yapın konu çalışmalarınızı. Test çözümünden bahsedeyim biraz. Test çözümü zaten okullar açık olsa da açık olmasa da aynı, hemen hemen aynı oluyor. Şöyle evde oturuyorsunuz masanın karşısına ve testinizi çözüyorsunuz. Bu sırada müzik dinlemeyin, başka bir şey yapmayın. Normal sınavdaymışçasına soruları çözün. Zaten okullar açık olsa da biz evde testimizi çözüyorduk. O yüzden bu bizim hani alışık olmadığımız bir durum değil. O konuda daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Sadece şöyle bir kötü yanı oluyor evde durmanın. Sorularımızı sorma açısından zorluk çekebiliyoruz. Bunun için kimilerine okul yardımcı oluyor, kimileri başka birinden özel yardım alıyor, kimileri telefon uygulamaları kullanıyor. Ben şimdi size biraz telefon uygulamasından bahsedeyim. Hani ben geçen senelerde de görmüştüm. Kunduz ve benzeri uygulamalar var telefonlarda. İnsanlar buraya sorularını atıyor ve sonra cevabı size güzelce açıklıyorlar. Bu uygulamalara bakıp faydalanabilirsiniz. Çünkü belki de evde uzun bir süre geçireceğiz ve sorularımızı sormazsak çözmenin bir anlamı yok. O yüzden bunlara bakın ve olanaklarınıza göre en iyisini yapın. Ve son olarak biraz motivasyon konuşması gibi bir şey yapayım. Şöyle diyeyim size.
Siz evdeyseniz herkes evde. Bunu unutmayın ve fark atacaksanız, güzel bir derece yapmak istiyorsanız, istediğiniz hedefe ulaşmak istiyorsanız işte kalkıp masanın başına oturup evde çalışmanız lazım. Asıl farkı bu yaratacak. Çünkü kimileri hani evde çalışmayı bırakıyor ama siz asla bırakmayın. Çünkü istediğiniz üniversiteyle şu an aranızdaki tek şey çalışma ve onu düzgün bir şekilde evde devam ettirirseniz hiçbir engeliniz kalmaz. Lütfen salmayın evdeyken. Ben asıl farkımı burada koyduğumu düşünüyorum. Çünkü evde ben hiç bırakmadım. Tam gaz çalışmaya devam ettim. Çünkü biliyordum ki eğer böyle çalışmaya devam edersem sonucuma ulaşacağım. Güzel sonucu alacağım ve öyle de oldu. Kendinizi hani motive etmek için kendinize bence hedef koyun. Bir üniversite hedefi olabilir, bir bölüm hedefi olabilir, bir sınavda net yapma hedefi olabilir, günlük çalışma saati hedefi olabilir. Bu küçük hedefleri kendinize koyun ve onları başardığınızda zaten çok mutlu olacaksınız. Ve atıyorum net hedefinde ise şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela ben on birinci sınıftan sonraki yaz sonlarına doğru doksan beş net yapıyordum. Şey diyordum, okul açılan, okul açıldıktan sonra okul açılıncaya kadar yüz nete çıkacağım diyordum. Sonra okul açıldıktan sonra ben yüz nete çıktım. Sonra atıyorum yüz beş nete çıkacağım, yüz on nete çıkacağım diye gidiyordum. Siz de kendinize atıyorum öyle net hedefleri koyabilirsiniz. Ya da ben atıyorum günde ilk sekiz saat çalışacağım, altı saat çalışacağım, yedi saat çalışacağım diyebilirsiniz. Sonra onu arttırırsınız, dokuz saat çalışacağım dersiniz. Böyle hedefler sizin çalışmanız açısından güzel oluyor. Sizi motive ediyor. Umarım bu video da size motive eder ve size yardımcı olur. Eğer cevaplamadığım soru varsa lütfen aşağıya yazın. Çünkü bu çok önemli bir konu ve yardımcı olmak için elimden geleni yaptım ve yapmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz buradan abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.